Videomuza hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş'te Türkan ve Somer inatlarının kurbanı olacaktır. Nesrin ise ailesinin yaşadığı olaylardan ve sıkıntılardan dolayı hastalanacaktır. Mine ayağına gelen fırsatı en iyi şekilde değerlendirmek isteyecek. Öte yandan Dönüş Türkan'ın sıkıntılarını annesine daha fazla anlatmak istemeyecek. Türkan ise Derya'nın evlendiğini duyunca deliye dönecektir. Maalesef Türkan'ın öfkesi Dönüş ve Derya'nın arasını açacak, iki kardeş birbirine düşecektir. Öte yandan Türkan akıllılık ederek Somer ile Mine'yi yakınlaşırken yakalayacaktır ve çektiği fotoğrafları da mahkemede kullanmak isteyecek. Somer ise Türkan'ı unutmaya karar verdiği anda Türkan'ın şirkette işe başladığını öğrenecektir. Kendisini Türkan'a karşı borçlu hisseden Rüçhan, Türkan'a destek olacaktır. Türkan Rüçhan'ın sayesinde artık güçlü ve kendi ayakları üzerinde durabilen bir kadın olarak Somer'in karşısına çıkacak. Somer, Türkan'ın kendisine meydan okuduğunu da farkındadır. İkili arasında artık soğuk bir savaş başlamış olacak. Analizimizin sonuna geldik. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.